Diana and Roma Family.
Wow! Merhaba.
Roma, merhaba. <laughs>
Hadi macera zamanı.
Vay canına. Gidelim.
Woohoo!
Acıktım.
Ben de. <gasps> Durup öğle yemeği yiyelim.
Evet. <laughs> Hepiniz hoş geldiniz. Merhaba. Merhaba. Sizinle gelebilir miyim? Tabii ama bir pizza alabilir miyiz acaba? Tabii ki gelin.
Yaşasın.
Öğle yemeği zamanı. Yemek yapmaya başlayalım. Brokoli, soğan,
domates. Bitti.
Pizza hazır.
Evet.
Durun, ellerinizi yıkadınız mı?
Ah, tamamen unuttum.
Sorun değil, dün ellerimi yıkadım zaten ben.
Yıkama zamanı. Temiz.
Buyurun.
Sağ olun.
Nefis.
Gidelim.
Ah evet. La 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 la.
Hey, burası benim yerim.
<laughs> Hadi. Oh.
İyi misin?
Hayır, karnım ağrıyor. Merhaba.
<gasps> Bak, doktor.
Ha? Ne oldu? Oh, beni de alır mısınız lütfen? Tabii ama lütfen bana yardım et. Karnım ağrıyor. Tabii. Teşekkürler. Lütfen oturun. Tamam. Oo. Açıl susam açıl. Nefes al ve sonra ver.
Ha?
Lütfen yardım et. Tamam. <gasps> Ah hayır. Yemekten önce ellerini yıkamadın mı? Hayır. Mide ağrısı olmaması için yemekten önce ellerini yıkaman gerek. Hı hı. Merak etme, sana bir şey vereceğim. Ah, bu da ne? <gasps> Hayır, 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 lütfen. <laughs> Hay aksi, yanlış. Aha, işte bu. Dökelim. Ağzını aç. Teşekkürler doktor, şimdiden daha iyiyim. Rica ederim.
Gidelim kızlar.
Tamam. La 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 la. Oh. Hay aksi. <laughs> Hadi.
Antrenman zamanı. Ha? La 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 la.
La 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 la.
Ah.
Roma dur.
Ha? Ah, hayır.
Ağaç yolumuzu kapatıyor.
Onu yolun kenarına çekelim.
Evet. Hadi gidelim.
Çok ağır. Ne oldu?
Ağaç yolumuzu kapatıyor. Lütfen bize yardım et.
Bu çok kolay, ben yaparım. Çok ağır. <gasps> Yaşasın.
Yaşasın. Teşekkürler. Çok güçlüsün.
Bizimle gelmek ister misin? Evet. <laughs> Gidelim.
<laughs>
<laughs>
La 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 la.
Woohoo!
Roma bak, çukurlu yol işareti var.
Ha?
Dikkatli ol.
Merak etme, bir şey olmaz.
Tamam.
Bom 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 bom.
Aa!
Ha?
Bu ses de ne?
Bir bakalım.
Hı hı.
Ha?
Lastik patlamış. Ne yapalım?
Ah, millet bakın.
Araba servisi. Merhaba.
Ha?
Lastiklerimizi tamir eder misiniz? Tabii, bir bakayım. Hadi gidelim. Tamam, önemli bir şey değil ama kaldırmam gerek. Krikonuz var mı?
Hayır.
Hayır.
Ben kaldırabilirim.
Tamam.
Hadi.
Tamam, çalışmaya hazırım. Bitti.
Tamam. Artık gidebiliriz.
Yaşasın.
Yaşasın.
Beni de götürür müsünüz?
Tabii. Woohoo!
Hadi.
<laughs> Bye bye.
Bye bye.
Ha?
Vay be.
Tamam.
<laughs>
Çok iyisin. Endişelenecek bir şey yok.
Yaşasın. Teşekkürler. Hastaneye hoş geldin. Limonatam var.
Dondurmam var benim de.
Yaşasın.
Yaşasın.
Öğle yemeği vakti. Yum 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 yum. Ah.
Ah hayır.
Hasta görünüyorsun.
Boğazım ağrıyor çok.
Doktoru arıyorum. <laughs> Merhaba. Merhaba. Lütfen gelin. Bekle, bekle, bekle. Ambulans.
Hadi Oliver, hadi.
Vay be.
Oo! Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
<laughs> Bak.
Haha.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba. <coughs> Hadi.
<laughs> Lezzetli. <laughs>
Lütfen oturun. Tamam.
<coughs>
Ağzını aç.
Oh.
Boğazın kıpkırmızı.
Ah hayır.
Hadi bakalım. Tatlı yardımcı olur. Sağ ol doktor. Kendimi iyi hissediyorum. Güle güle. Güle güle. <laughs> Çok fazla dondurma yerseniz boğazınız ağrır. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Aç mısın? Biraz meyvem var. Evet. Hayır. <gasps> Ellerini yıkamalısın. Kirli onlar. Onları dün yıkadım. Bak. Roma endişelenme. Tamam. <gasps> Ne oldu? Midem ağrıyor. Doktor çağırayım.
Merhaba.
Merhaba. Buraya gelin.
Tamam. Hadi gidelim.
Oh. Hadi gidelim. Güle güle. Oy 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 oy.
Bana ellerini göster. <laughs> <gasps> Çok fazla mikrop var. Bu nedir? Hastalığa neden olan minik canlılar. Merak etme, mikroplar temizlikçilerden korkuyor.
Vay be!
Ellerini düzenli olarak yıka.
Teşekkürler.
<laughs> Güle güle.
Hadi, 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 yaşasın.
Düşüyorum.
Ne oldu?
Bacağım ağrıyor.
Ambulansı arıyorum.
Ha?
Merhaba. Evet, buraya gelin.
Geliyoruz. Oh. Hadi gidelim.
Hadi.
<laughs>
Hadi gidelim canım.
O.
İçeri gel, içeri. Otur lütfen. Oliver, röntgeni getir lütfen.
Tamam anne. Bak.
Bacağı kırılmış.
Aman tanrım.
Merak etme, sadece bir bandaj gerek. İstediğin rengi seç.
Yeşil lütfen.
Tamam.
Süper.
Birkaç çıkartma ekleyelim mi?
Bu olsun. Vay be, çok hoş. Yaşasın. Teşekkürler doktor. Güle güle.
Tekerlekli patenlere dikkat et.
Tamam. <laughs> Ah hayır, numara uçup gitti. Gözlerime ne oldu?
Ha? Sorun ne?
Hiçbir şey göremiyorum. Aa! Aa!
Ah hayır.
Aa!
Doktoru çağırmalıyız.
Merhaba.
Doktor, bize yardım et.
Geliyoruz.
Oliver, hadi gidelim.
Yaşasın. Hadi gidelim. <laughs>
Oh, oh, oh.
Sana yardım edeceğim.
Ah, tamam.
Hadi. Güle güle. Lütfen otur. Burada ne görüyorsun?
Örümcek?
Hay aksi, bir problemimiz var. Görünüşe göre uzun süredir tablette oynuyorsun.
Evet.
Göz damlası yardım edecek.
Tamam.
İyi mi?
Görüşüm iyileşti. Yaşasın!
Uzun süre tablet kullanırsan gözlerin ağrır.
Aletlerime daha az zaman harcayacağım. Güle güle.
Görüşürüz.
Oyun zamanı. <laughs> Yaşasın.
<laughs> Yaşasın.
Roma, bu lollipop tam sana göre.
Sağ ol.
<laughs> Piu piu piu. Oh. Ha, ne oldu? Dişim ağrıyor. <gasps> Ah hayır. Ha? Merhaba doktor, buraya gelin. Tamam.
Merhaba. <laughs> Biri yardım mı çağırdı?
Diş ağrıyor doktor.
Dişçiye gitmesi gerekiyor. Hadi.
Ha?
Hadi.
Oy oy oy.
Otur bakalım.
Oh.
Dişlerini en son ne zaman fırçaladın?
Dün veya bir hafta önce, hatırlamıyorum.
Kontrol edelim. Ağzını aç. Bitti.
Artık diş ağrım yok. Sağ ol doktor.
Dişlerini fırçalamadığın takdirde sana ne olacağını göstereyim. Bak. Dişlerini düzenli olarak fırçala.
Anladım.
Sağlıklı günler.
Harika.
<laughs>